Şey yiyorum işte, tavuk, salça, pilav. <laughs> mecbur onu yiyorum.
Arkadaşlar bu Şimdiden söyleyeyim. E, şu uyuyacak olan varsa bu video Dızcı'nın kanalına geldiyse bıçak çıkmamıştır. Benim kanala geldiyse bıçak çıkmıştır.
Niye spoiler veriyorsun ki?
<laughs>
Kardeşim şans meleğin geldi. Kasa açıyormuşsun.
Ben, ben o odadaki kimseyle konuşmuyorum.
Ananı sikeyim, ne oldu?
Direkt bak, direkt ignorladım sizi, haberiniz olsun.
<laughs> Ok ok.
Bu ne? Ben sana geleceğim.
Gel.
Emir gelmesin ama.
Ya bal mal konuşma, ekran aç hadi.
Abi ben de Esenler'den geleyim mi?
Ekran açmadan neye şey yapıyorsun ya, ekran aç.
Ekran açmam, totem gidiyor.
Ekran, ekran açmadan kasa mı açılır ya?
Erkan.
Ekran var da siz göremiyorsunuz işte, karşı odadan olduğunuz için.
Nasıl yani?
Özel rol
Özel.
Bana Spektrum kasasını kim aldı dedi
şakalar ya valla.
Sen yine dayanamadın Eray.
He ya, param yattı dedim amına koyayım.
Eray senin harbiden T L'de mi paran?
Yo.
Hayır, C S G O'da.
C S G O yattım bütün para. yüz bin lira var Steam'de.
T L'de paran var mı?
paran mı Onu
söyle.
Eray'ın parası yatmış oğlum. <laughs> Yanmam gibi yayına damladım.
<laughs> Her zaman borç var. Sen borç vermişsin.
İki tane kırmızı geçti.
T L'de param var mı ona göre söyle, volta dolar bozdurmayayım.
Yok.
Yalancı orospu.
Çok o kadar götten sıktı ki.
Çıkacak az be.
Lan ödüyor mu komisyonu?
Kanka çokmuş komisyon ya.
Çok oğlum.
Eray şeyi soracağım.
Hmm.
Biz çarşambaya girdik. G T A altı nerede?
Gelecek seneye seneye.
Geliyor geliyor.
Ben bekliyorum hala. Ay salıya girdik lan, ne çarşambası?
Geliyor.
Salak bundan sonrakine
Salak bu gece gelecek işte. Ge yarın on ikideki.
Lan ne bilsin bu ya.
Cahil işte.
E sen hani geliyordu amına koyayım ya?
Dur hemen daha yeni bekle be adam.
Gelecek.
Ekran versene.
Vermem.
Gitti gitti onlar gitti. Ver ver.
Kanka bunun
Aa dur bir dakika, chat çok e, koordine bir şekilde sarı spamlıyor. Bak geçen de böyle olmuş iki sefer. Bence ver, vermesi lazım kanka.
Allah'ın dediği olur.
Bak şakasız.
Koordine oldular
İsmail aynı senaryo. Sen her şey açtığımızda Allah'ın dediği olur diyorsun. Ben de konuşmuyorum hiçbir şekilde, chat doğara sarı spamlıyor. Let's go.
Ama ekran açman lazım.
Ben de çal.
Ananın...
Aynen öyle.
Ben de bunu söylüyorum.
Geçen zaten İsmail İsmail ve Dızcı varken kazandık biz bunu.
Sen onu spamla.
Diğer piçler yokken al alamadık zaten. Bunlar cenabet bu orospular. Bu adamlar Ayasofya camiye giden adamlar bunlar.
Ayıp oluyor.
Bunlar da hayır gelir mi bu pezemeklerden?
Doğru dedi, doğru dedi.
Eyvallah.
Nasıl yani?
Sultanahmet.
Kanka bu hafta Esenler yeneceğim.
Orada bence kılmayın.
Allah'ın dediği olur.
Opsiyonel.
Çalkala. Dızcı ya demiyorsun ki.
Çalkala. Çalkala.
Oo gitti kanka tamam.
Çalkala. Çalkala.
Bir daha üç, iki, bir.
Allah'ın Allah'ın dediği olur.
Çalkala. Darbukalar çağır. Instagram parçadan. <laughs> Abi biraz iş.
Kanka bu bozuyor, bu orospuluğu tuttu bunun bak.
Ya bunun sosyal anksiyetesi azdı.
Abi bunlar- Bunlar nasıl sözler amına koyayım.
Sen oyna Dilber, biz çalarız, alem bizi ister. Çengi... Ne gülüyorsunuz amcıklar, şarkı söylüyoruz. Sanki bizler oynatamayız, titrer sahnemizde tüm.
Botun sesi açık mı Eray?
Her yerde ardı. Aa tamam. Kaç tane kaldı lan?
Çalka, çalka.
Oğlum bak bunun parasını hepiniz atıyorsunuz lan bana. Toplayın lan parayı.
Kesse diyor.
on tane. on tane on.
Tamam.
Allah.
Allah'ın dediği olur. Bu sefer ben dedim.
Güzel olmaz.
Allah'ın dediği olur.
Oo o o o o o. Animus'la gelmezse sarı sarı.
Bir, bir. Allah'ın dediği olur.
Bot gibi.
Allah büyük.
Eray bundan sonra yine besmele çekip yap.
bin dört yüz elli üç attım, tuttum.
Ben galiba bütün paramı buraya atacağım.
Besmele çekme daha chat.
Mal olma ya.
Ben araba almayacağım.
Araba bu kadar eğlenceli değil.
Ben
Nereden nereye döndük yine, ananı sikeyim ya.
Aa,
Kaç para bu? Onunu sikeyim, bu fraud ne?
Evet, çok güzel bu.
dört yüz on T L.
Tamam mı? Trade bana bitsin, aboneler vereceğim bunu size Discord'dan, tamam?
Tamam.
Allah'ın dedi olur biz diyoruz, abone veriyor.
Fazla bir şey değil zaten, veririz bunu. Baba ben bu şarkı yüzünden ben niye ben niye kasa açıyorum ya kanka?
Harbi Emir abinin playlist gibi oldu.
Samimiyet samimiyet.
Kıvırcık Ali işte. Dur bir girsin, girmiyor ki.
İşte bak bu benim kasam. Gerçekten Allah'ın dediği olacağı kasa bu.
Çok geç giriyor ya Kıvırcık Ali.
Diğeri o zaman.
Geç giriyor diye.
Hadi ya.
En son umutlar ölür Eray.
Bu bunlardan telif yiyor mu?
Ya konuşuyoruz, düzelteceğiz ya. Aha. Güzel güzel.
Kanka.
Bu pahalı lan, doksan
Baksana.
Kaç para?
Bu iyi lan. Bende de var bu.
beş yüz.
Tamam bu da Eray bana
Nasıl sıkarız kanka?
<laughs> Siktir git amına koyayım ya.
Kanka ben dedim ki en son umutlar ölür dedim. Benim o yüzden bu.
Abicim bu nasıl bir ortam oldu gece gece? Deli misiniz lan siz?